Sarıgöl'de bağlarda hasara yol açan dolu afetinden sonra bölgeye gelen C H P Manisa Milletvekili Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu, Sarıgöl Ziraat Odası Başkanı Ali İhsan Ülgen'le birlikte hasar gören bağlarda incelemelerde bulundu.
Yanında bu işin mesleği olan sigortacılar. Onlar bu konuya daha hakim, çiftçiyi daha iyi bilgilendirebilecek pozisyonda. Bu sigortacılarımızın da poliçe kesmesi e, bu sigortayı kavramının daha değerleşmesine sebep olur diye düşünüyoruz.
Ziraat Odası Başkanı Ali İhsan Ülgen'i ve çiftçileri dinleyen Bakırlıoğlu, çiftçilere destek için girişimlerde bulunacaklarını ifade etti.
Yani biz çöküyoruz.
Tahsil daha on beş yaş, tahsil daha çok genç.
Bakırlıoğlu'na Sarıgöl'de temasları kapsamında Manisa İl Başkanı Semih Balaban
E yani
Gidelim ya bir dinle ama.
burada burada problem şu.
ve Sarıgöl İlçe Başkanı Halil Erman Eryılmaz da eşlik etti.
Ziraat Bankası Tarım. Başkanım, ee, geçmiş olsun öncelikle de. Ne kadar, ne sizin burada ne kadar Sarıgöl'de ne kadar bağ var ve ne kadarı zarar gördü? Öyle bir yapabildiniz mi?
Şimdi ilçemizin, Sayın Vekilim, ilçemizin yüz doksan iki bin dönüm tarım arazimiz var. Bunun yüz yirmi bin dönümü kayıt altında, Ş K S'de altında.
Tamam.
Yani bağ, genelde bağcıyız. Şu ova komple bağcı.
Bak.
İşte kırsal kesimlerde tarlamız var. Şimdi bu afetten dolayı bir net rakam daha bugün çıkacak.
Yani kaç bin dekarda bu hasar var?
İlçe tarım çalışıyor. Mesela görüştüm. Bir yirmi yirmi beş bin dönüm çıkacak.
yirmi yirmi beş bin dönüm.
Evet. Yani Avşar Mahallesi, Selvi Mahallesi, işte merkezin üstü, Koçar Mahallesi üstü, Emcelli böyle gidiyor.
Beşte biri gibi, beşte biri gibi.
Daha ince aşağıda gidiyor. Bir yirmi bin, yirmi beş bin dönüm çıkacak.
Hı hı.
Her akşam beş kadar netleşir rakam.
Evet.
Uğraşanlardan. Bitmiş değil, bugün de var. Ama dolulmaz inşallah yağmur yağar. Bunun çözümü devletin tarımdan para kıskanmasın kardeşim. Sen paramız ölmüş. Sen dünyanın en geçmez parası haline gelmiş.
Peki, peki başkan.
Verin bin beş lira para bir tane. Yani bu iş çok kötü.
Yani talebiniz şu, çiftçinin talebi şu.
Buyurun Sayın Vekilim.
Borçlu olan çiftçi, Tarım Kredi Kooperatifine, Ziraat Bankası'na borcu olan çiftçinin, hasar gören çiftçinin borcunun ötelenmesi.
Yükselmesi. Dur, faizsiz.
Mümkünse faizsiz ötelenmesi.
Evet.
Birinci istediğiniz bu. Ayrıca bu insanlar ne yiyecekler, ne içecekler? Hiç değilse dekar başına belli bir ücretinde bin beş yüz lira paranın da hibe olarak bu çiftçiye verilmesi diyorsun.
bin beş yüz lira para. Vermesi. Vermesi.
Bunlar haklı talepler, doğru talepler. Biz bunun arkasında bunu dillendiririz, mecliste de dillendiririz.
Evet.
Ne kadar masraf etti şimdiye kadar bu bahçe?
Vallahi şu anda e, yüz milyonluk ilaç aldık duruyor. Birazını kullandık, birazı duruyor yani.
yüz milyon derken?
yüz bin lira. yüz milyarlık.
Yüz, yüz bin lira.
yüz milyar, yüz bin
Evet.
Yüz bin.
lira.
yüz bin liralık ilaç aldık zaten duruyor orada.
Yüz bin lira.
Bir tek ilacım bu.
Tabii ya.
Peşin aldık üstelik.
Gübre
Gübre ondan hesaplamıyoruz. Mazot hesaplamıyoruz zaten. Mazot belli.
işçiliği hesaplamıyor. Kendi alın terini hesaplamıyor.
İşçiliği hesapla. Evet.
Zaten onları hesaplasan bırakır gidersin ha. Bağcılığı da yapması da.
Bu adam her gün bağladı kardeş.
Her gün.
Maşallah güzelmiş abi yani
Aa,
Bir yılı, bir
baksana.
ilaç, ilaç atmaya geldim ben şimdi.
yılı bağlı geçiyor.
Baksana.
Bak bir de vazgeçtim.
Baksana.
Tabloyu görünce vazgeçtin yani.
Ya motor çekiyor da bağın içi biraz bozuluyor, ondan vazgeçtim şimdi.
Evet.
Sen bir de ilaç mı atacaksın şimdi bu, bu ilaca?
Atıyordum zaten evin yanındaydım. Evet evet.
Atıyordun yani şu bağa ilaç atıyordun sen.
Hı hı.
Olmaz, mecbur atacak.
Atmasan yeni sene bir şey olmaz zaten.
Yapmaz mı?
Şimdi pronoz atmayacaksın, küllüm atmayacaksın, yeni sene biter zaten bak.
Sen bağını artık bu sene mahsullü de artık seneye hazırlıyorsun.
Tabii canım, atmazsan ölür zaten ya, ölür.
Bunlar kurutacak ya, şu, şunlar kurutacaksın bu adam.
Tabii tamam anladım anladım.
Evet evet ölür, ölür.
İlaç olmaz bu.
Yani sen buradan bir lira para almasan dahi buna bakacaksın. Başka çaresi yok.
Kesinlikle. O masrafı yine yapacaksın.
Ya yapacaksın.
Çare yok, çare yok.
Bazıları öyle. Bizim olmasa, bizim bakmasa.
Yapmazsan yeni sene yok. Yeni olmaz zaten. Küllümedir, pronostur bağı bitirir zaten.
Evet, değerli dostlar, bugün burada Sarıgöl'de afete uğrayan Emceli Mahallesi'nin değerli bağcısı ve değerli Ziraat Odası Başkanımızla birlikteyiz. İşte Sayın Ziraat Odası Başkanımız, Sayın Bağ sahibimiz her şeyi söylediler. Sayın Vekilim de sorunları çok güzel dile getirdi. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak her türlü mağduriyetin yanındayız ve yanında olmaya devam edeceğiz. Ama tarım bitiyor. Sayın Oda Başkanımızın ve Sayın üreticimizin feryatlarını buradan tüm Türkiye'ye duyuruyoruz. Tarım olmazsa, tarım biterse ülke biter, aç kalırız. Bu girdilerle, bu maliyetlerle tarımın yapılması mümkün değil diyorlar ve buradan bir kez daha sesleniyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak çözüm önerilerimiz de ortada. Bütün üreticilerin bankalara olan borçlarının faizlerini silip en az beş yıl vadeye yayıp üreticilerin rahat bir nefes almasını sağlayacağız ve bu konuda taşın altına elimizi değil gövdemizi sokmaya hazırız. Tarım olmazsa Türkiye olmaz diyorum.